Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Radyo Kaka'nın güncel teknik analiziyle karşınızdayız. Destek, direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde kısa bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaş- yaparız. Raka'da arkadaşlar yatay bantta seyir devam ediyor. Alt Bollinger bandı, üst Bollinger bandı saatlikte. Aynı şekilde dört saatlik bazda da bu mevcut arkadaşlar. Ancak e, önemli olan direnç bölgesi üzerinde günlük kapanış gerçekleştirmesi. Şimdi dört saatlikte alt Bollinger'den tepki aldığını görüyoruz. Fakat orta Bollinger bandının da altındayız. Yani iki dört saatlik mum kapanışında da e, orta Bollinger bandı altında kalmışız arkadaşlar. Şu an içinde e, yön yukarı gibi görünse de orta Bollinger bandından yenilmiş bir satış var ve potansiyel olarak dört saatlik bazda sıfır nokta üç sıfır otuz bin iki yüz altmış beş seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanma ihtimali çok yüksek. Yani e, gün içerisinde tekrar bu seviyeye bir geri çekilme yaşanma potansiyeli var. Düşüşün derinliğine dayalı üç sıfır yirmi dokuz bin dört yüz seksendeki dip destek bölgesinde takipte kalacağız. Ancak bizim için önemli olan günlük bazda grafik arkadaşlar. Günlük bazda alt Bollinger bandımız gittikçe yönünü aşağıya çeviriyor ki alt Bollinger bandı her zaman bize doğruyu söyler. E, muhtemel olarak üç sıfır yirmi yedi bin altı yüz seviyesi. E, B T C'de ters bir iki üç bin dolarlık e, satış baskısına dayalı hareket görürsek, yani Raka'da bu seviyelerin görünmesi kuvvetle muhtemel arkadaşlar. Ancak günlük bazda yeşil mumu da yakmışız biz. E, otuz bir bin dört yüz yirmi dört direncini takip edeceğiz. Üzerinde gerçekleşecek, gerçekleşebilecek bir günlük kapanış bize üç sıfır otuz üç bin yüz seviyesini getirecektir dostlarım. Günlük bazda orta Bollinger bandı eğer kırıp üzerinde bir tutunum sağlarsa yükselişin bir miktar daha devam edeceğini söyleyebiliriz. Ancak bu kırılım gerçekleşmezse dostlar gerçekten sıkıntı büyük. E, sıkıntı büyükten kastım on x'lik, beş x'lik, üç x'lik daha geri çekilmeler olmaz. Ancak zaten dip seviyelerde bu coin. üç sıfır yirmi dokuz bin dört yüz seksen kırılırsa alt Bollinger'i tekrar zorlar arkadaşlar. Bu da yatırımcıyı bir miktar da olsa yorar. Onun dışında Raka için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Dip seviye olduğunu düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.